Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili gençler, beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dördüncü ünite konularımızı işlemeye devam ediyoruz. dördüncü ünitede sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı, hayatından özel bölümleri sizlere aktarmaya gayret ediyoruz. İlk önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir eş olarak nasıl eş olduğunu öğrenmiş olduk. Arkasından baba olarak, sonra dede olarak. Ailesindeki örnek davranışlarını da bir ders konusu olarak işledikten sonra bugün Peygamberimizin torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anhum efendilerimizin hayatlarıyla ilgili kısa kısa bilgiler vereceğiz. Peygamberimizin soyu erkek çocukları küçük yaşlarda vefat edince büyüyüp çocuk sahibi olan kızları tarafından çoğalmıştır. Peygamberimizin torunlarından Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in çocuklarını onun yanında geçirmiş, onunla güzel vakitler geçirmişlerdir. Büyüdükleri zaman da İslam uğrunda birçok fedakarlıklarda bulunmuş ve Müslümanlara güzel örnek olmuşlardır. Peygamberimizin Hazreti Fatıma'dan olan bu iki ev torunu İslam tarihinde önemli şahsiyetler olmuşlardır. Daha önceki derslerimizde öğrendiğimiz gibi Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere biz Seyit ve Şerif diyorduk özel olarak. Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh'ın anneleri Peygamberimizin kızı Hazreti Fatıma, babaları ise Hazreti Ali'dir. İslam tarihinde Hazreti Ali ilk Müslümanlardandır. Hatta Hazreti Hatice'den sonra ikinci Müslümandır. Peygamberimizin yanında büyümüş, hatta himayesi altında büyümüştür. Hazreti Ali kerremallahu veçhe ilmin kapısı, cesaret simsali, Zülfikar'ın sahibi olarak adlandırılır. Dördüncü halife olarak İslam tarihinde şanlı yerini almıştır. Hazreti Ali'nin kıvrak zekası, ilmi, irfanı her zaman kendisine hayran bırakmıştır. Evet, Hazreti Ali kerremallahu veçhe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yetişmiştir dedik. Hakeza Hazreti Fatıma kızı olması hasebiyle Peygamberimizden İslam tarihince en çok istifade edenlerden biridir. Hazreti Fatıma da kendisini yetiştirmiş, özellikle cömertliği ve Peygamberimize karşı en çok yardım eden, hatta Peygamberimizin bir hadiste cennet kadınlarının efendisi buyurduğu Hazreti Fatıma'dır.
İkisi de hicretten sonra Medine'de dünyaya gelmişlerdir. Aralarında sadece bir yaş vardır ve beraber büyümüşlerdir. Günlerini birlikte geçirmişlerdir. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin sanki ikiz çocuklar gibi bilinse de değil, Hazreti Hasan Hazreti Hüseyin'den bir yaş büyüktür. İslam kültüründe Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere şerif diyoruz. Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenleri ise seyit diye adlandırıyoruz. Evet, günümüzde de hem şerifler hem de seyitler bulunmaktadır. Toplumumuzda Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e olan sevgiden dolayı pek çok aile çocuklarına bu isimleri koymaktadır. Evet, ülkemizde genel olarak isimlere şöyle bir baktığımız zaman Mustafa isminin, Ahmet isminin, Ali isminin, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den gelen Hasan ve Hüseyin isimlerinin çok fazla konulduğunu görüyoruz. Yine Küçük Muhammed anlamına gelen Mehmet'in de çok kullanıldığını görüyoruz. Öyle ki bazı çocuklara iki isim birden veriliyor. Hasan ve Hüseyin gibi. İşte ya ikiz çocuklara Hasan Hüseyin isimleri veriliyor ya da tek bir kişiye Hasan ve Hüseyin deniyor. Hasan ve Hüseyin güzel ve güzelcik anlamında kullanılıyor. Peygamberimizin soy ağacına şöyle bir bakalım isterseniz. Hazreti Peygamber'den Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali dünyaya geliyor. Soy ağacında Hazreti Ali, Ebu Talip ve Fatıma binti Esed'den, Hazreti Fatıma da Hazreti Hatice ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den dünyaya geliyor. İkisinin evlenmesinden Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhum dünyaya gelmiştir. Gökten daha önce hiç inmemiş olan bir melek geldi. Selam verdi. Sonra Hasan ve Hüseyin'in cennet gençlerinin, Hazreti Fatıma'nın da cennet kadınlarının efendisi olduğunu müjdeledi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi Tirmizi adlı hadis kitabında yer almaktadır. Spot bilgiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesine Ehli Beyt denir. Ehli Beyt ev halkı anlamına gelmektedir. Ehli Beyt'e saygı göstermek, Peygamberimize saygı göstermektir ve her Müslümanın saygı ve sevgisiyle sunması gerekir. Peygamberimizin torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i özellikle sevdiğini ve herkesin de onları sevmesi gerektiğini Peygamberimiz bildirmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayattayken birçok sahabeye övgülerde bulunmuştur. Hazreti Ebubekir'e Es-Sıddık lakabını vermiş, dosdoğru insandır demiş. Hazreti Ömer'e Faruk demiş, hak ile batılı birbirinden ayırt eden demiş. Hazreti Osman'a edep timsali ve Zinnureyn yani iki nur sahibi demiştir. Hazreti Ali'ye Zülfikar'ın sahibi, Allah'ın aslanı, Allah'ın kılıcı ve ilmin kapısı gibi çok özel sözlerde bulunmuştur. Hazreti Fatıma'ya cennet kadınlarının efendisi, Hazreti Hatice'ye cennet kadınlarının efendisi, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e, Hazreti Üsame'ye cennet gençlerinin efendisidir demiştir. Yine Musab bin Umeyr'e Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani Uhud'da şehit olduğunda kefenlenecek bez bulamamışlardı ya, orada onu cennette meleklerin güzelce kefenlediğini, güzelce giydirdiğini söylemiştir Peygamberimiz. Püf noktası. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aile fertleri için kullanılan bir tabirdir. Ev halkı anlamına gelen Ehl-i Beyt ifadesi ev sahibiyle onun eşini, çocuklarını, torunlarını ve yakın akrabalarını kapsama alanına alır. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin de Peygamberimizin Ehl-i Beytidir. Ehl-i Beyt deyince aklımıza kimler gelecek? Hazreti Hatice, Hazreti Fatıma, Hazreti Ayşe, diğer annelerimiz, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali. Bunlar dışında Hazreti Abbas, Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah gibi sahabe efendilerimiz Ehl-i Beyt sayılır. Akraba olmadığı halde Peygamberimizin özel sevgisine mazhar olan Selman-ı Farisi için de Ehl-i Beyt ifadesi kullanılır. Biliyor musunuz? Peygamberimizin soyunun kızı Hazreti Fatıma'nın çocukları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den devam ettiğini, Peygamberimizin Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin hakkında onlar benim cennet reyhanlarımdır dediğini biliyor muydunuz? Cennet kokularım anlamına geliyor. Süt sırası. Peygamberimiz Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin arasında ayrım yapmazdı. Peygamberimiz her iki torunu da çok seviyordu. Aralarında bir ayrım gözetmiyordu. Her ikisi de bir şey istediğinde önce kim istediyse ona veriyordu. Bir gün yine torunlarını görmek, onları sevmek için gelmişti. Uyuyorlardı. O sırada Hazreti Hasan uyandı. Süt istedi. Evde bir koyun vardı. Fakat sütü çok azdı. Peygamberimiz koyunun yanına gitti, onu sağdı. Koyun bol süt verdi. Sütü Hazreti Hasan'a vermek üzereyken Hazreti Hüseyin de uyandı.
O da süt istedi. Peygamberimiz elindeki sütü Hasan'a verdi. Hazreti Fatıma annemiz, "Ya Resulullah, herhalde Hasan'ı daha çok seviyorsunuz" diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de, "Hayır, ikisini de çok seviyorum. Aynı derecede seviyorum. Ayrım yapmıyorum. Fakat Hazreti Hasan daha önce istedi" buyurmuştur. Yine Üsame bin Zeyd radıyallahu anh şöyle der. Bir gece bir işim için Peygamberimize gittiğimde Hazreti Peygamber dışarıya elbisesinin içinde bir şeyle çıktı. Elbisesinin içinde ne olduğunu sorunca elbiselerini açarak Hasan radıyallahu anh ile Hüseyin radıyallahu anh'ı gösterdi ve şöyle buyurdu. Bunlar benim oğullarım, benim kızımın oğulları. Ey Allah'ım, ben onları seviyorum. Senin de onları ve onları sevenleri sevmeni niyaz ediyorum demiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özel sevgisine mazhar olmuş Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin gibi Hazreti Üsame de o sınıftandır. Peygamberimizin torunu gibi sevdiği Hazreti Üsame İslam tarihinin önemli kahramanlarından bir tanesidir. Evet sevgili gençler, dersimizin bu bölümünde Kevser suresini, anlamını ve Kevser suresinden anlayacaklarımızı birlikte değerlendirelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi Kevser suresidir. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Doğrusu sana buğz eden, seni eleştiren, soyu kesik olanlar ta kendileridir. Kevser, bolluk, çok hayır, bitip tükenmez iyilik, nimet, neslin çoğalması gibi anlamlara gelir. Kevser'in bir manası da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ahirette Rabbimizin lütfedeceği havzdır. Ekber, soyu kesik, sonu olmayan anlamına gelir. Peygamberimizin erkek çocukları yaşamadığı için kendisine sonu yok, nesli kesik diyen müşrikler bu sözlerinden dolayı Peygamberimizi çok üzmüşler. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu da Kevser suresini nazil buyurmuş ve ardından onlara bir ultimatum vermiştir. Hazreti Peygamber'in şanını yücelttiğini göstermiştir. Ayrıca kız çocuklarından Hazreti Fatıma ile Allah Celle Celaluhu Peygamberimizin neslini devam ettirmiş ve birçok nimet de vermiştir. Kevser çokluk ve bolluk anlamlarına geldiği gibi aynı zamanda Peygamberimize ve müminlere mahşerde Allah'ın hediye ettiği ve suyu eşsiz tada sahip olan bir havuzdur. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman eden, onun yolundan gitmeye çalışan, sünnet-i seniyesine sımsıkı sarılanlara da inşallah Rabbimiz bu havuzdan istifade ettirecektir.
Araplar erkek çocuğu olmayan kimseye sonu yok, soyu kesik gibi sıfatlarla niteler ve bu tür lakaplarla anarlardı. Tefsirlerde anlatıldığına göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de erkek çocukları ölünce müşrikler onu da Ekber lakabıyla anmaya başlamışlar ve bırakın onu, sonu gelmeyecek, yani soyu kesik bir adamdır diye eleştirmeye başlamışlar. Peygamberimize bir hakaret niteliği taşımaktadır bu. Surede bu davranışlar kınanmakta, her ne kadar erkek çocukları bulunan asıl soyu kesileceklerin kendileri olduğunu haber vermektedir. Yani onlarca, yüzlerce çocuğa sahip olsalar dahi onların soyu kesiktir. Neden mi? Çünkü onlar kafir, yani hakikatin üstünü örten müşriklerdir. Hakikatin üstünü örtenlere ahirette de dünyada da nasip yoktur. Çünkü onlar kıyamete kadar lanetle anılırken Hazreti Peygamber rahmetle anılmaktadır. İsmi dünyanın her tarafında günde beş vakit ezanda Allah'ın adıyla birlikte okunmaktadır. Kimin soyu kesik sevgili gençler? Kimin ismi hayırla anılıyor? Bugün dünyada en çok okunan, en çok bilinen, en çok sevilen, en çok takdir edilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamberimize yazılan şiirler, naatlar, kasideler sayısızdır. Ama Allah durumu onların aleyhine çevirdi. Asıl güçlü olanın Allah'ın destekledikleri ve güçsüz olanların da Allah'ın zillete uğrattıkları olduğunu bildirdi. Aslında Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te bu Mekkeli müşrikler boylarının ölçülerini aldılar. Peygamberimiz bir avuç Müslümanla hem de atı devesi çok az olduğu halde, zırhı, oku, kılıcı daha az olduğu halde Bedir'de üç yüz dokuz kişiyken bin kişiden fazla olan müşrik ordusunu darmadağın ettiler. Yine üç bin kişi geldikleri Uhud'da dokuz yüz kişiyi yenemeyenler Hayber'de perişan oldular. Hendek'te perişan oldular. Böylelikle hem müşrikler, hem Yahudiler, hem Hristiyanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaştıklarında hep malum ol-, mağlup oldular. Evet, bu ifadelerden dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu izleyen, inanç ve kararlılığını devam ettiren müminler için de aynı şekilde bir müjde vardır. Yani bizler de Peygamberimizin yolunu devam ettirdiğimiz sürece Allah'ın ayetlerine, Peygamberimizin hadislerine sımsıkı sarıldığımız sürece biz de soyumuz kesilmeden sevaplarımızı işlemeye devam edecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescitteyken hafif bir uyku kestirmesi yaptı. Sonra gülerek başını kaldırdı. Kendisine ey Allah'ın Resulü niçin gülüyorsunuz diye sorulunca bana az önce şu ayet nazil oldu deyip besmele çekip sonuna kadar Kevser suresini okudu.
Bilgi. Sure kendisine pek çok hayır lütfedilmiş olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu nimetlerin şükrünü eda etmek üzere sadece Allah'a yönelerek namaz kılmasını ve onun rızası için değerli mallardan kurban kesmesini emretmiştir. Bu suretle putlar için kurban kesen müşriklerin çok tanrılı inancını silip tevhid inancını yerleştirmesi ve kesilen kurbanların sayesinde sosyal yardımların sağlanması amaçlanmıştır. İslam sadece bireysel bir din değildir diyoruz. İslam toplumsal bir dindir. İslam toplumun sorunlarını çözen bir dindir. Fakirlerle zenginler arasında zekat gibi, kurban gibi, infak gibi, sadaka gibi birçok hayır ve hasenatla köprü kuran bir dindir. İslam sadece rahipler, rahibeler gibi evlerine ya da mescitlere kapanarak, kiliselere kapanarak, oralarda ibadete çekilip sözüm ona dünyadan el tek çekmek değildir. Müslümanlar toplum içerisindeki hal, hareket tutumlarıyla örnektirler. Yetimler konusunda düzenlenen ayetler, özellikle gönderilen ayetler yetimlerin haklarını düzenlemiştir. Yine kız çocuklarına verilen haklar, kadınlara verilen haklar Nisa suresi, Nur suresi, Ahzab suresi gibi surelerde Rabbimiz tarafından beyan edilmiştir. Sevgili gençler, bizim dinimiz barış dini, selamet dini, huzur dini. Bilindiği gibi namaz azdan çoğa göre arttırılarak Mekke döneminde yaygın kanaate göre hicretten üç yıl kadar önce gerçekleşmiş Miraç olayı sırasında farz kılınmıştır. Kurban ibadeti ise Hazreti Peygamber tarafından hicretten iki yıl sonra uygulanmaya başlanmıştır. Hicretten iki yıl sonra hem oruç farz kılındı hem kurban vacip kılındı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hem Kurban Bayramı'nda hem de Ramazan Bayramı'nda iki rekatlı namazlar kıldı. Bizler de o vacip namazları devam ettiriyoruz. Sevgili gençler, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den kısaca bahsettiğimiz Kevser suresini sizlere aktarmaya çalıştığımız dersimizin sonuna geldik. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Derslerinizde başarılar diliyorum.